Bugün sizlerle iş yerlerimizdeki sağlık ve güvenliğin temel taşlarından biri olan ancak zaman zaman önemi göz ardı edilebilen bir konuyu, İş Güvenliği Kurulu'nu konuşacağız. Hepimiz biliyoruz ki sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamı sadece yasal bir zorunluluk değil, aynı zamanda en temel insani hakkımızdır. Bu hakkın korunması ve geliştirilmesi ise hepimizin ortak sorumluluğundadır.
Merhaba. Bugün Türkiye'deki iş sağlığı ve güvenlik kurulları konusuna e, biraz daha yakından bakacağız.
Evet.
Özellikle elliden fazla çalışanı olan ve işlerin altı aydan uzun sürdüğü yerlerde zorunlu olan bu kurullar ne iş yapar, kimlerden oluşur, neden bu kadar önemlidir, bunu bir anlayalım istiyoruz.
Tabii. Aslında iş yerindeki güvenliğin hani temel taşlarından biri diyebiliriz bu kurullar için.
Yani bir nevi sigortası gibi mi?
Evet, bir nevi öyle. Şöyle ki, bu kurulların varlık sebebi aslında kazaları ve meslek hastalıklarını daha olmadan önlemek. Yani temel fikir iş yerindeki farklı sesleri, işvereni, çalışanı, uzmanı, hekimi aynı masada buluşturup e, proaktif bir güvenlik kültürü yaratmak.
Proaktif derken yani olay olmadan harekete geçmek.
Hı, aynen öyle. Sadece sorun olunca müdahale değil, riskleri önceden görmek ve sürekli iyileştirmeyi hedeflemek. İşte kurulların asıl olayı bu.
Peki bu masanın etrafında tam olarak kimler oturuyor? Kaynaklara baktığımızda işveren veya vekili var.
Evet, başkan olarak.
Sonra iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi.
İnsan kaynakları veya idari işlerden sorumlu bir kişi.
Doğru. Çalışan temsilcisi de mutlaka oluyor.
Hı hı. Varsa sivil savunma uzmanı, formen, ustabaşı gibi teknik kişiler de katılabiliyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Bakın buradaki dinamik ilginç. Başkan, işveren veya vekili dedik, sekreterya görevini normalde iş güvenliği uzmanı yapıyor.
Normalde.
Evet ama mesela okullar gibi tam zamanlı uzman çalışmayan yerlerde bu sekreterya işini İ S G'den sorumlu müdür yardımcısı üstlenebiliyor. İ S G yani İş Sağlığı ve Güvenliği.
Anladım. Uzmanın rolü orada daha çok danışmanlık gibi o zaman. Hı hı. Aynen. Rehberlik ediyor. Üyelerin seçimine gelince uzman, hekim, İ K gibi kişiler işverence atanıyor. Ama çalışan temsilcisi eğer sendika varsa oradaki temsilciler arasından seçimle geliyor.
Hmm. Sendika yoksa
O zaman çalışanlar kendi aralarından seçiyor. Formen, ustabaşı gibi teknik ekip de ya kendi aralarından seçiyor ya da atanıyor. Yani hem atama var hem seçim.
bu karma yapı hani farklı çıkarların temsilini sağlıyor galiba teoride. Peki bu kurul ne sıklıkla toplanıyor? Sürekli mi iletişim halindeler?
Sürekli olmasa da düzenli bir ritmi var. Bu ritim de iş yerinin tehlike sınıfına göre değişiyor.
Nasıl yani?
Az tehlikeli yerler üç ayda bir, tehlikeli yerler iki ayda bir, çok tehlikeli iş yerleri ise her ay düzenli toplanmak zorunda.
Her ay çok tehlikeli sınıfta bayağı sıkı bir takip var demek ki.
Bildiriliyor. Yani bir düzeni var işleyişin.
Anladım. Bu rutin işleyiş. Ama hayat bu. Her zaman planlı gitmez. Beklenmedik, acil bir durum olursa, mesela ciddi bir kaza yaşandı.
Çok doğru bir nokta. İşte o zaman olağanüstü toplanma devreye giriyor. Ölümlü kaza, uzuv kaybı gibi çok ciddi olaylarda.
Evet.
Hı hı. Veya böyle çok acil önlem gerektiren özel bir durum ortaya çıktığında kurul üyelerinden herhangi biri başkana veya sekretere başvurup kurulu hemen toplantıya çağırabiliyor.
Hmm, hızlı bir reaksiyon yani. Kararlar nasıl alınıyor peki o toplantılarda? Herkesin hemfikir olması mı lazım?
Hayır, oy birliği şart değil. Kurul, üye tam sayısının salt çoğunluğuyla toplanıyor. Yani yarısından bir fazlası gelince toplantı yapılabiliyor. Kararlar da toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla alınıyor. Hmm. Çekimser kalmak yok mu?
Yok, çekimsel oy kullanılamıyor. Eğer oylar eşit çıkarsa başkanın oyu sonucu belirliyor.
Anladım. Ve her toplantının bir tutanağı tutuluyor, değil mi?
Kesinlikle. O tutanak imzalandığı anda da işverene bildirim yapılmış sayılıyor. Bu da hem şeffaflık sağlıyor hem de acil durumlara hızlı ve kayıtlı bir yanıt verilmesini garantiliyor.
Hmm. Peki bu toplantılarda neler konuşuluyor, neler yapılıyor? Sadece olan kazaları mı inceliyorlar yoksa daha geniş mi görevleri?
Kaynaklarda iç yönerge falan da diyordu.
Görevleri oldukça geniş ve aslında daha çok önleyici tarafı odaklı. Sadece olmuş kazaları değil, ramakkala olaylarını da inceliyorlar.
Ramak kala, yani kaza olmamış ama kıl payı atlatılmış durumlar mı?
Aynen öyle. Neredeyse kaza olacakmış ama olmamış. İşte bu durumları incelemek çok kritik çünkü potansiyel kazaları görme ve engelleme şansı veriyor.
Hmm, bu önemli bir detay. Başka neler var görev listesinde?
Epey bir şey var aslında. İş yerine özgü riskleri belirleyip önlemler geliştirmek, genel bir önleme politikası için çalışmak, çalışanlara yol göstermek, İ S G eğitimlerini planlamak, bakım onarımlarda güvenlik tedbirlerini izlemek, acil durum planlarının işleyişini takip etmek, bir de yıllık bir değerlendirme raporu hazırlıyorlar.
Bayağı kapsamlıymış. Listede bir madde daha dikkatimi çekti. Çalışmaktan kaçınma hakkı taleplerini acilen karara bağlamak. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu çok önemli bir yetki. Bir çalışan işini yaparken ciddi ve yakın bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunu düşünüyorsa, yasal olarak çalışmaktan kaçınma hakkına sahip.
Yani ben bu koşulda çalışmıyorum, çok tehlikeli diyebilir mi?
Hmm. Diyebilir. İşte böyle bir talep geldiğinde kurulun bunu çok hızlı bir şekilde acilen değerlendirip bir karara bağlaması gerekiyor. Bu kurulun ne kadar kritik ve anlık kararlar alması gerektiğini gösteriyor.
Anladım.
Peki kurul üyeleri bu tür hassas kararları alırken bir çekince yaşamaz mı? Sonuçta işverenin de olduğu bir kurul.
İşte orada da bir güvence var. Kaynaklarda açıkça belirtilmiş, kurul üyeleri bu görevleri nedeniyle hak kaybına uğratılamaz, kötü muamele göremez. Yani bir baskı görmemeleri gerekiyor. Bu da üyelerin çekinmeden konuşabilmesi için önemli bir koruma.
Hmm. Bu kadar çeşitli ve önemli sorumluluklar var. Ee, bu üyelerin de belli bir bilgi birikimine sahip olması lazım o zaman.
Kesinlikle, zaten bu yüzden üyelere özel bir eğitim verilmesi de zorunlu tutulmuş. Bu eğitim olmazsa olmaz.
Ne gibi konular var bu eğitimde?
Hmm. Kurulun görev ve yetkileri, temel İ S G mevzuatı, kaza ve meslek hastalıklarının nedenleri, iş hijyeni, iletişim teknikleri, acil durumlar, iş yerine özel riskler, risk değerlendirilmesi nasıl yapılır gibi konuları kapsıyor.
Evet. Yani kurulun etkin çalışması için gerekli tüm temel bilgiler veriliyor.
Aynen öyle. Bu eğitimler kurulun sadece kağıt üzerinde kalmaması, gerçekten işleyen, fayda sağlayan bir mekanizma olması için temel bir yatırım. Bilinçli üyeler demek sonuçta daha güvenli bir iş yeri demek.
Evet. Anlıyoruz ki sizin paylaştığınız kaynaklara göre bu iş sağlığı ve güvenliği kurulları Türkiye'de iş yeri güvenliği için gerçekten detaylı düşünülmüş, e, farklı rolleri bir araya getiren ve yasal güvencelerle de desteklenen önemli yapılar.
Hı hı, kesinlikle. Bitirirken belki dinleyicilerimizin aklında şöyle bir soruyla ayrılabiliriz. Bu kadar ayrıntılı tanımlanmış bir yapı, bu görev listesi, acaba farklı sektörlerde, farklı büyüklükteki iş yerlerinde pratikte ne kadar işliyor?
Hmm, yani kağıt üzerindeki ideal durumla sahadaki gerçeklik ne kadar örtüşüyor?
Aynen. Mevzuatın öngördüğü bu sistem gerçek hayatta ne gibi zorluklarla karşılaşıyor olabilir ya da ne gibi başarı hikayeleri vardır? Özellikle farklı tehlike sınıflarındaki uygulamalar nasıl sonuçlar doğuruyor? İşte bu sorular üzerine biraz düşünmek, konuyu belki daha da derinlemesine anlamamıza yardımcı olabilir.